Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bir kargom geldi. İkinci bir kargoyu daha bekliyorum. Bu kargomun içerisinde öyle sanıyorum ki 1000 adet mini plastik cırt siparişi vermiştim. Aradığım zaman bulamıyordum. Onun için baktım hesaplı da satılıyor. Hemen sipariş verdim. Zannedersem o geldi. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Hep birlikte içini açıp görelim bakalım doğru mu? Evet arkadaşlar. Bakınız. Siyah renk dedim. Beyaz gönderdiler. İşte bunlar böyle. Ya arkadaş ben siyah diye yazıyorum. Niye beyaz gönderiyorsunuz be eşek herifler? Yani kusura bakmayın da siz bu eşekliği hak ediyorsunuz. Ya bu sözü hak ediyorsunuz yani. Niye böyle yapıyorsunuz? Ya beyaz isteseydim beyaz yazardım. Orada siyah gösteriyorsunuz, beyaz gönderiyorsunuz. Nasıl insansınız ya? Beni yine kızdırdınız sabah sabah. Allah sizin nasıl hareket ettinizse o şekilde defnetsin. Ahirete göç ettirsin. Anladınız mı? Neyse. Kızsan da, bozsan da elimizden bir şey gelmeyeceği için geri de göndermeyeceğim. 1000 adet. Ya arkadaş 100 adet değil, 1000 adet ya bu, 1000 adet. Allah'tan korkun ya. Siz nasıl insanlarsınız? Elinizde yoksa beyaz göndermeyin. Siyah kalmadı değil. Neyse. İyi seyirler, hoşça kalın.